Hani videoyu izle.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, şu anda Etiyopya'nın Oromya bölgesinin Şaşamani şehrindeyiz. 2025 yılı Vekaletle Kurban Organizasyonu kapsamında Türkiye'de gelen kıymetli hocalarımızla birlikte ve yerelde yer alan gönüllülerimiz, Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleriyle beraber bugün bu bölgede aziz milletimizin Etiyopya halkına bağışladığı, hediye ettiği vekaletleriyle bizler 800 adet kurbanımızı burada keseceğiz. Rabbim kabul etsin. Rabbim niyetlerini muratlarına erdirsin. Cenab-ı Hak birliğimizi, beraberliğimizi, vahdetimizi, Türkiye halkı, Etiyopya halkının birlik beraberliğini daim eylesin. Rabbim kabul etsin. Hepinizin bayramını burada kutluyorum. Cenab-ı Allah kabul etsin inşallah.